Evet arkadaşlar, bir YouTube videosuna daha hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı işler diliyorum. Kazasız belasız günler diliyorum. Şimdi daha önceki videolarda söylemiştik. Dur bir dakika, önce her zamanki klasik konuşmayı yapayım. Benim buradaki savaşım, mücadelem tamamen kötü niyetli insanlarla ilgili. Art niyetli insanlarla ilgili, çakallarla ilgili, çukallarla ilgili de falan filan. Yani iyi niyetli arkadaşlar, durumu orta halli olan arkadaşlar lütfen, kimse alınmıyor zaten de sözlerime alınmasın. Ama diğerlerinin anladınız siz onu, edemiyorum buradan küfür. Şimdi birkaç video önce söylemiştim, İzmirli ve çevresi benim ekibi kullanmak isteyen arkadaşlar, menfaatim yok, baştan söyleyeyim. Bir de kılçıklar aramasın beni, Sinamikiler. Elimden geleni yaparım demiştim. Şimdi şu araç Torbalı'dan geldi. Alt takımda yapılacak şeyler vardı. Bir takım motorda falan, onlar yapıldı. Tek bilgi veremem tam. Hava akış filtresi yenilendi. Kaloriferi sıkmıyordu. O temizlendi, yapıldı bakımı. Sinyal kol bozuktu. O yenisi takıldı. Benden aldı. Para kazandım yani. Şimdi Kemal Usta son ayarları yapıyor, elektrikçimiz. Aynı zamanda LPG. İkisinde de süt uzmandır yani. İzmir ili ve çevresi numaramı yazacağım ve söyleyeceğim. Hatta şurada söyleyeyim. Sanayi burası, gürültü var. 0535 276 79 08. Bunu söylüyorum. Üste yazıyorum. Hala numarayı göremedik abi diyorlar. Ben de pes diyorum yani. Yapmayın Allah aşkına. Ya bayağı bir patlama oldu güven olarak. Çok güveniyorlar. Allah razı olsun herkesten güvenenden. Abi güveniyorum deyip de arayıp da telefonda güvensiz konuşan oldu mu beni aramasın, yüzüne kapatırım telefonu. Çünkü insana ya güvenilir ya güvenilmez. Heh. Yani bir laf var. Bilmem neyini buldum, bilmem neyini arıyorum modunda olanlar var. Bunu yapmayın. Bulduysan güveneceksin. Kandırırsam yazarsın YouTube'un yorumun altına. Bu adam da şerefsiz çıktı diye. Eyvallah, başımla beraber. Öyle güvenip de aradım mı artık konuşmayacaksın. Anahtar teslim edeceksin, arabanı geleceksin alacaksın. Bak adam Torbalı'da bana teslim etti. Hatta inceden o da bir fırça yedi benden. Sormayacaksın abi. Benim ekibime laf söyletmem. Hele kendime hiç söyletmem. Nokta. Şimdi tamircimiz, klimacımız. Ya A'dan Z'ye 22 kişilik ekibim var. Ekip derken çalıştığım abi, kardeşlerimiz, abilerimiz neyse onlar var. Yedek parça sorunumuz yok. A'dan Z'ye yedek parça tabii parçacı değil bu. Yedek parça. Bayi. Oradan gönderiyoruz. Onları da menfaatsiz gönderiyoruz. Tabii ki kargo alıcıdan. Oraya da giremem artık. Şimdi şu benim arabamı da biriniz alsın ya. Bebek gibi araba yaptık. Bebek gibi yapınca da satamıyoruz. O mavi var ya şurada. Yani ona da dur. Onun da reklamını yapayım.
Ayrıca çok kibar olamıyorum ama gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Ya şu araba nesi var demeyin. Arka cam rezistansına kadar, evet oraya kadar çalışıyor. Bir çakmakla çalışmıyor. Yapmayacağım ama. Onunla uğraşmayacağım ben. Bir o kaldı. Önemli değil. Çakmak alıver. O araya koyuver. Yeter. Tavan döşemesi, kapı döşemeleri, alt takım, üst takım, yan takım, ne geliyorsa yani tamam yani bitti. Zaten ben şuradan sokaktan girdiğim an buraya kadar duyuluyor, ses geliyor. Yani benim arabanın girdiği belli oluyormuş. Bana da dün söylediler. Bazı paketler böyle çıkıyor. Airbag, airbag var. ABS çalışıyor ayrıca. Şimdi Kemal Usta'yı göstereyim. Çalışıyor mu?
Alev.
Oo. Evet, kaloriferi yaptı şimdi. Evet, alev gibi veriyor. Kemal Ustamız da bu.
Merhabalar.
Evet. Şimdi dediğim gibi benim ustalar maalesef kılçık ama kılçık olmazsa iş yürümez. Karışmayacaksın, konuşmayacaksın. Geleceksin, bırakacaksın. Burada geçirme kaktırma yok. Burada derken bütün ekipten bahsediyorum. Klimacı dahil. Geçirme kaktırma yok. Evladilik yapar. Bak ben bile karışmıyorum. Sormayacaksın. Bırakacaksın ve gideceksin. Sadece sancını söyleyeceksin. Bu kadar. Yani bilmiyorum kaç dakika olmuş bu ya. Evet, 4 dakika. Bakın araba elektrikçi bu adam. Bunu yaparken benzinde tam randımanlı yemiyor diye onu bile söyledi. Bak onun üstüne elzem değil. Onun işi değil. Ama onu bile söyledi şimdi. Benzinde randımanlı yemiyor dedi. Yani bu ustalar o yüzden karışamıyorum. Yani manyak derken iyi manada söylüyorum. Karışmayacaksın abi. Bu adam bunu yaparken elektrikçi burada bir şey yaparken şurada şu varsa oraya bile silikon sıkan modellerden bahsediyorum. Ve geçirme yok. Bir daha söylüyorum. Bana geçirmiyorlar ama müşterilere de geçirmiyorlar. Yani anlatacak fazla bir şey yok. Ha, asıl önemli şeyi söyleyecektim, unuttum lan. Bu Torbalı önemli değil. İzmir'e yakın. Adam Nevşehir'den geliyor. Onunla da YouTube çekeceğiz. Adam Nevşehir'den geliyor. Yalvardım önce gelme gelme diye. Şerefsizin, aşağılığın, soysuzun, cibiliyetsizin, karaktersizin, sütü bozun bir tanesi ona araba kaktırmış. Bunun sonunu ekleyebilirsem ekleyeceğim. Tavanda kanser var, işlem var. Öf, arka camda işlem var dibinde falan. Motor yanıkmış, motor istiyor. Şimdi onun geliyor motoru yapılacak burada. İnşallah tamircimiz kurtaracak onu. Sekmanla falan kurtarabilirse. <coughs> Yatak vurmuyorsa. Ben dedim bırak şunu ifşa edeyim. Yapma Ahmet abi dedi. Ben gelince zaten video çekeriz. Nevşehir'den geliyor. Bakın 1300 kilometre yolda. Allah razı olsun, sağ olsun. Ha benim menfaatim yok, bir daha söylüyorum. Benim menfaatim ne? Güven arttırılıyor. Oradan bir araba isterse beni tavsiye eder. Benim bir de parçalar işte. Rolanti motoru, hava akış metre falan.
Adam pazar günü gelecek. Abi dedi YouTube'da beni çek, ben gerekeni söyleyeceğim zaten dedi. Dedim bak dürüst olacaksın. Çünkü ben taktım kafayı ona. Olmaz böyle bir şey. CL 96 mı ne? 160 bin liraya buna geçirmiş. Bir de motor istiyor araba. 80-90 bin lira da öyle gidecek. Koltuğu moltuğu 120 bin lira gidecek. Yani <laughs> 290 bin lira. Yani benim sıfır arabam. Şurada karşıdaki. Ya. Görüyorsunuz değil mi? Ya ah, YouTube'a rica edeceğim. Şuradan bir küfür etsem bacılarına, avratlarına, kardeşlerine falan filan. Edemiyorum abi, edemiyorum. En fazla yavşak diyorum işte, o da bit yavrusu. Kimse mahkemeye veremez. Hakimi biz ağır cezada yatmış adamız. Problem değil. Yani adamı yakmış bitirmiş. Adam Nevşehir'den buraya geliyor. İnanın yalvardım. Abi, yapma dedim. 3-5 bir şey söyledi. Sonra en sonunda 100 kilometrede mi ne 1 litre yağ yakıyormuş. Tamam motor istiyor. İnşallah yatak vurmuyordur. Dua ediyorum ben. Çok üzüldüm çünkü. Günah değil mi ya? Ulan soysuzlar, ulan köpekler, ulan cibiliyetsizler, sütü bozuklar, Allah'tan korkmazlar. Avratlarına sahip çıkamayan şerefsizler. Ha böyle söyleyeyim de sen nereye gittiğini anla o lafın. Oğlum ara beni. Bana şunu söyle. Ben ölücüyüm lan. Ben çakalım lan. Sen kimsin lan diye bana böyle gel. Bak bana böyle gel. Numaram yazıyor orada. Konum atmazsam şerefsizim. Ben çakalım lan, sana mı kaldı bu dünyayı kurtarmak diye bana böyle gel. Bak ben 59 yaşındayım. İzmir'deyim. Hemen lokasyon atacağım sana. Bana böyle gel ama. Yani üç kağıdın hırsızın bile delikanlısı var. Fahişenin bile delikanlısı var. Sen o kadar delikanlı olamıyorsun aşağılık. Ara beni, ben olsam yaparım. Ben çakalım lan, sana mı kaldı memleketi düzeltmek diye. Varsa yiyen, bak varsa yiyen arasın beni. Numaram var, her yerde var. Yerde gökte. Arasın beni. At lan konumunu geliyorum desin. Ben burada bekliyorum. Atsın konumunu, biz geliyoruz. Yeter lan artık. Bu kadar mı tiniyetsizsiniz? Bu lafları nasıl kaldırıyorsunuz ben anlamıyorum ya. Allah belanızı versin ya. Neyse tamam, uzatmayayım fazla. Herkes Allah'a emanet olsun. Dediğim gibi ararsınız. Bir sonraki videoda da bu Nevşehir'den gelen arabayı çekeceğim zaten. Yani iyice asfalt atık yani. Herkes Allah'a emanet olsun. Kazası belası günler.